Evet sevgili basketbol severler, sezonun ikinci programı beşinci çeyrek programımızda tekrar sizlerle beraberiz. Her zamanki gibi Alaaddin Tatlıdede yanımızda. Evet sevgili Alaaddin Tatlıdede, gecenin ikinci playoff karşılaşması.
Bak emniyet kemerini takmadım, gördün mü? Araba uyarıyor. Evet, ben bir de ben bir de eve gittim, tişörtü de değiştirdim, sanki farklı günmüş gibi oldu ama değil, zaten aynı gün iki maçta.
En önemli iki nokta.
Bugün şey oynuyor Victory Basket'le Ataköy Basket.
Ataköy takımları karşı karşıya gelecekler.
Şimdi Victory Basket herhalde B grubunda e, hayat bulan tek takım. Diğerlerinin hepsi elendi.
Evet, şu anda tek gelen takım o B grubunun.
Evet, B grubunda, yani B grubunu temsil eden tek takım.
Yani
Nasıl olur bugün maç sence Musi?
e, bugünkü şöyle diyorum, Levent'in yanında Ilgın bugün oynarsa e, işler değişebilir diyorum. E, ön bölgede işler değişebilir.
Aha.
Ama diğer tarafa baktığımızda da e, bir kurt adam var. Yetimova var. E, şimdi Ataköy takımı yabancı oyuncu da oynatıyor.
Hı hı.
Sırp, Sırp ekollü Yetimova var.
Yabancı oyuncu. Yetimova var, evet. O Sırp oyuncu gerçekten çok üçlükleriyle hayat bulduruyor takıma.
Evet.
Bugün onun performansı çok önemli gerçekten.
E, Amerikalı e, Akbay var. Tuncay Akbay var. iki on boyunda.
Tuncay Akbay'ı ben şimdi Instagram'da gördüm. O tatilde ya. O bugün yok herhalde.
O, o kötü olur. Onun alternatifi acaba Mustafa Kemal bugün gelir mi?
Evet.
Gelmezse e, Selç, e, Selç, diğer Selçuk Pekaçar'a bayağı bir iş düşecek gibi iç bölgede.
Ya Pekacar da acayip kilo almış. Son e, iki sene önceki haliyle şimdiki haline bakıyorum. E, pandemi onu da mahvedenlerden yani. İnşallah o da <laughs> zayıflarsa eski formuna kavuşur.
O da o da bizim gibi
Gene de şey yani hani takımın olmazsa olmazlarından Selçuk Pekacar.
Pekaçar'da önemli kilit oyuncularından, hani baktığımızda Tufan Akbay da var. E, yani Ataköy takım da hani Orkan Bilgin olsun bayağı geniş bir kadro.
Selçuk Yetimova Sırp oyuncu dedim, çok güldüm ya.
Yani tabii canım. <laughs>
Yetimova.
Aa, şeyde tabii bu program izlediği zaman
Aha. Gaza bastığımızda kayıyor.
program istediği evet program izlediği zaman bayağı bir gülecektir kendisi de Sırp oyuncu ekolünü, e, Sırbistan ekolünün Türkiye temsilcisi diyebilir miyiz?
Evet.
<laughs> E, diğer tarafa baktığımızda Victor takımda iki uzunu Osman Tartanoğlu ve e, İsmail var.
Evet evet aynen aynen.
Hani biliyorsun iki uzunlu sistemde.
Ya Levent çok güzel takım oynatıyor yani elindeki malzemeyle e, geri geldiğinde hızlı, yeri geldiğinde oyunu yavaşlatıp böyle e, gerçekten e, iyi oynatıyor. Uzunlarını çok iyi kullanıyor. E, akıllı oynuyor, evet, iyi iyi okuyor.
Oyunu iyi okuyor, iyi okuyor, okuyor.
Zaten yeteneği de tartışılmaz Levent'in. Takımın gerçekten şey yani direği, o olmazsa o takım e, buralara, playoff'lara buraya kadar çıkması zor olurdu bence.
Zor olurdu. Tabii bugün Ilgın gelecek mi? O da önemli nokta ama diğer ki İsmail, İsmail Osman.
Osman Tartanoğlu'nu falan gerçekten İsmail'i çok güzel oynatıyor yani.
Ee, İki, iki uzun da değil, hem dinlendirmeli çok iyiler.
Ama yaşlarına göre çok iyiler değil mi? Osmanlı.
İsmail Osman.
Valla maşallahları var ya.
Allah nazardan saklasın. Hani
Geçen geçen biz yanlışlıkla istatistikte mesela ona biz on üç asist şey on, on üç on dört rebound yazmışız. Diyor benim sayıyorum ben diyor on sekiz reboundim var diyor. Doğrudur da yani üç tane eksik yazılmıştır. O kadar çok rebound çeken bir oyuncu.
kesinlikle ikisi de, ikisi de pozisyon bilgisi olsun.
Gerçekten.
O hani o genç dönemlerde oynadıklarında ona pozisyon bilgilerini halen bu yaşlarda devam ettiriyorlar.
Hı hı. Tabii tabii tabii.
Kli, e, Victor takımının bana sorarsan ki en kilit oyuncusu e, e, Boris diyebilir miyiz? Çünkü onu oradan çıkacak sayılar hani belli edecek.
Boris
Hani Boris'in şimdi Levent'le Boris güzel anlaşıyorlar. Hani kaçan noktada Boris'in kaçırdığı sayılar Yetim Hava tarafından fast break'e döner mi?
işte ya şimdi uzunlar rebound aldığı zaman Levent'e top ilk toplar hep Levent'e gidiyor ya.
Evet.
Boris oradaki mesela hücumu hızlandıran oyuncu. Hemen e, Levent diyorum ya yeri geldiğinde takımı yavaşlatıp uzunları kullanıyor. Yeri geldiğinde de hızlı koşan Boris'i iyi kullanıp hemen fast break atabiliyor, atabiliyorlar.
Kesinlikle kesinlikle yani.
E, Ilgın da keskin şutörleri var. Ilgın, Levent de gününde olduğu zaman iyi sokuyor.
Ilgın
Zaten Levent zaten e, tartışmasız e, Best Akademi B grubunun belki de A grubunun da en çok asisti olan oyuncu yani.
kesinlikle. Hem kendi maç içerisinde de sayı.
Bu neden? Çünkü doğru topları doğru kullan, doğru kişilerle buluşturduğu için böyle oluyor zaten yani.
Yani tabii bu da hem kendisini yetiştirmiş olması, oyun zekasından da kaynaklı bir durum.
Tabii tabii.
E, baktığımızda Victor'un şansı, hani şu andaki takımda şansı şu anda yüzde elli elli durumda. Ki Ertuğrul Akbay Ataköy takımında e, tatilli olduğunu görmüştük zaten. Ona Mustafa Kemal de gelmezse tek uzuna kalacaklar.
Hı hı. Evet ama Engin de Engin de çok enteresan bir oyuncu.
Yani o da
Engin Erdoğan da enteresan bir oyuncu.
e,
Yani orta mesafe şutu olsun, reboundda desteği olsun. Yani e, gerçekten reboundda inanılmaz bir desteği var yani.
havada güzel asılı kalıyor. Engin şut atarken kesinlikle güzel, çok iyi.
Evet, çay çayını içiyor havada.
Hani kesilmesi, blok yemesi zor oyuncuların başına geliyor yani.
Aynen aynen yani
Hani boyu boyuna göre
tabii tabii orta saha yani bir de ekmeğini taştan çıkartan bir oyuncu.
güzel sıçrıyor.
Hı hı.
Güzel de sıçrıyor şimdi oraya doğru. Onun gençlik zamanlarını çok iyi bildiğimiz için sen de ben de çok iyi biliyoruz.
Hı hı.
Onun o boyla neler yaptığını tabii biliyoruz. Onlar da bizim o geçmiş dönemlerde bundan on küsur sene evvelinden bahsediyoruz tabii.
Hı hı.
Ee, her iki takıma baktığımızda dengeler ne diyorsun Alaaddin Tatlıdede nereye döner?
Valla şu anda or- ortada
Ataköy takımının neyi doğru yapması lazım? Victor'un neyi doğru yapması lazım?
valla şimdi şöyle ben sana söyleyeyim. Ee, içeride uzunları sanki Victor'un biraz daha iyi gibi. Ee, Ataköy'de Guard pozisyonunda oyuncu Orkan oynuyor.
Kesin.
Orkan da tam bir guard değil yani iki numara gibi bir oyuncu. Ama Victoria'ya baktığın zaman Levent tam bir, bir, bir numara yani tam bir guard, tabii playmaker.
Tam playmaker.
O yüzden e, Victoria'nın böyle bir avantajı var.
Yanına Ilgın da gelirse
E, tabii Ilgın da gelirse çok iyi olur.
karşı tarafın yetim havası gibi iki tane karşı düştü.
Sırp oyuncumuz e, şutları bugün girerse e, Ataköy'ün işi daha iyi olacak. Bugün gelir mi bilmiyorum.
Daha bir kolaylaşır gibi ama
Hı. Ama onun dışında da e, bu dediklerimiz olmazsa eğer maç ortada bana göre. Ama çok o da güzel bir maç olacağını tahmin ediyorum. Victoria'nın şöyle bir handikapı var.
tabii biz
E, kadro sıkıntısı yaşadığı için beş altı kişi çıkıyorlar maça. E, kopmuyorlar maçtan hiçbir zaman için ama e, kondisyon sıkıntısı yaşıyorlar. Yani hani şimdi tamam B grubunda bu tarzda çok maç kazandılar. Anladın mı? Ama şimdi A grubunda gerçekten çok e, güçlü takımlar var, dişli takımlar var.
dişli takımlar var, çok dişli takımlar var.
E, bu felsefeyi bu maçta da götürebilirler mi o tartışılır.
Şey söyleyebilir miyiz Alaaddin Tatlıdede, e, Ataköy takımının en kilit oyuncusu, tam Yetimoğlu'dan bahsettik, Selçuk'tan bahsettik ama bana göre Kurt Adam.
Kurt Adam zaten kilit oyuncu değil.
Kurt Adam
Kurt Adam çok önemli bir oyuncu yani tabii.
çok önemli. Yani tam maçı çözebilecek mi oyuncu?
Tabii canım tabii.
Kilitten bahsettiğim nokta
Kurt Adam gene düştü.
evet.
Kurt Adam çok önemli bir oyuncu. Kurt Adam zaten olmazsa bugün işleri zor. Ben sana söyleyeyim tabii.
Çok zor, çok zor. Yani iş tamamen
Kurt Adam'ı gelecek diye düşünüyoruz biz.
tabii eğer bu sefer yoksa eyvah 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 Mehmet Mehmet Kurt'u tutacak, tutmak hakikaten de zor.
Bir de Dolunay çıkarsa eyvah. Mehmet'i kim tutacak yani?
O bayağı kendisi pandemide bayağı bir kilo aldı ama kiloya rağmen son maçta e, yine otuza otuzlu rakamlara ulaştı.
Hı hı.
Attığı sayılar.
Ya kalitesi var ya Mehmet Kurt'un yani e, kalitesi var yani kim ne derse desin.
İlk onu on yedi yaşında mıydı Alaaddin Tatlıdede? Mehmet Kurt tanıştığımızda. on altı mıydı?
Mehmet Kurt tabii canım o zamanlar bizim e, bölgesel oynuyordu. İnanılmaz bir fizik, inanılmaz bir güç, inanılmaz bir jumperlık falan vardı. Yani onlar azalsa da gene de e, kalitesinden söz ettiriyor.
O zaman o Zeyt, o Zeytinburnu'ndaydı. Biz Gedikpaşa'daydık, sen ne biliyorsun.
Tabii canım kesinlikle.
Senin o elli iki sayı attığın maç mıydı?
Ee, <laughs> O zaman biz de gençtik tabii.
<laughs> Yani hatırlatayım diye. Tabii o zaman biz de gençtik.
Evet.
Ee, biz de uçuyorduk tabii. Onu, onları asistlerdik.
Çok geliştirdi o zamana göre kendini çok geliştirdi. Bu arada salonun kapısı kapalı, anahtarı da almadık. Size bir, bir tur daha atalım madem.
Evet, o zaman programımıza tekrar bir ara verelim. Tekrar devam edelim. Reklam arası veriyoruz.